Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda TOLES Foundation sınavının 7. bölümünün kalan sorularını birlikte çözeceğiz. Yansıda siyah olarak gördüğünüz kelimeleri daha önceki videolarımızda boşluklara yerleştirmiştik. Arzu edenler o videoları izleyebilirler. Hazırsanız başlayabiliriz. Judge Hugh Montgomery is sitting in the High Court today and he will boşluk your case at 10 p.m. Judge Hugh Montgomery, Hakim Hugh Montgomery is sitting in the High Court. High Court yüksek mahkeme. High Court'ta oturacak. High Court'ta mahkemede bulunacak şeklinde çevirebiliriz. Sitting in the High Court and he will boşluğumuz your case, davanızı, evet, bir şey yapacak. Boşluğa gelecek kelimemiz davayla ilgili. At 10 p.m. saat 10'da. Boşluğa gelecek olan kelimemiz normalde işitmek anlamında olan hear kelimesidir. Hear your case, hear a case davaya bakmak anlamına gelir. Cümleyi baştan alacak olursak Judge Hugh Montgomery is sitting in the High Court today and he will hear your case at 10 p.m. Hakim Hugh Montgomery yüksek mahkemede bulunacak ve sizin davanıza saat 10'da bakacak. Sıradaki soruya geçebiliriz. Şirketler hukuku ile ilgili bir soru. Hart Holidays Limited and Holiday Cottages West Limited decided to boşluk and become a single new entity. İki tane şirketimiz var. Hart Holidays Limited and Holiday Cottages West Limited decided to karar verdiler. Boşluk and ve bir şeye karar verdiler ve become a single new entity. Entity kuruluş şeklinde çevirebiliriz. Become a single new entity tek ve yeni bir kuruluş olmaya karar verdiler. Boşluğa gelecek olan kelimemiz birleşmek anlamına gelen merge kelimesidir. Cümleyi baştan alacak olursak Hart Holidays Limited and Holiday Cottages West Limited decided to merge and become a single new entity. Hart Holidays Limited ve Holiday Cottages West Limited şirketleri karar verdiler. Birleşmeye karar verdiler. Birleşmeye ve tek bir kuruluş, yeni tek bir kuruluş olmaya karar verdiler. Sırada 8. sorumuz var. At which of his two addresses did the court boşluk the claim on the defendant? İki adresinden hangisine did the court boşluk the claim on the defendant? Claim şikayet demek, defendant ise davalı demek. Davalının iki adresinden hangisine claim'i burada bir şey yapacak mahkeme. Boşluğa gelecek olan kelimemiz serve kelimesidir. Serve the claim şikayetin tebliğ edilmesi. At which of his two addresses did the court serve the claim on the defendant? Davalının iki adresinden hangisine mahkeme şikayeti tebliğ edecek?
Sırada 9. sorumuz var. My client can prove that she decided to boşluk the offer before your client accepted it and therefore there is no contract between them. My client müvekkilim can prove that ispat edebilir. She decided to karar verdi. Boşluğumuz the offer, offer teklif anlamına gelmekteydi. Before your client accepted it, müvekkiliniz kabul etmeden önce. And therefore there is no contract between them. Bu yüzden aralarında herhangi bir sözleşme yok. Boşluğa gelecek olan kelimemiz geri çekmek manasına gelen revoke kelimesidir. Revoke the offer teklifin geri çekilmesi. Cümleyi baştan alarak bitirelim. My client can prove that she decided to revoke the offer. Müvekkilim ispat edebilir. Neyi? Teklifi geri çektiğini, geri çekmeye karar verdiğini. Before your client accepted it, müvekkiliniz kabul etmeden önce. And therefore there is no contract between them. Bu yüzden aralarında herhangi bir sözleşme yoktur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.